Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Şöyle hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de arkadaşlar her zaman söylüyorum, uyanlar sizin olsun ve uymayanları şöyle evrene göndererek dinleyebilirsiniz. Hepimizin bambaşka hayat mücadelesi var ve hepimizin birbirinden başka sıkıntıları var. Ben kolektifin geniş kitleye olduğu için kolektifin hayrına olur inşallah niyetleriyle şöyle sizlere de göstererek yorumlayacağım. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra gördüklerimizi aktaralım bakalım. Bir var gücünüzle bir demet, bir topluluğu, bir kitleyi elinizde tutmaya çalışıyorsunuz. Sanki böyle aman yıkılmasın, sanki bir tepsi olur da tepsinin içindeki sıvılar dökülmesin diye dikkat edersin ya. Elinizde bir kitle var. Kitlenin içinde de üç tane insanın olduğunu görüyorum. Arkanızdaki bir yükten onları kurtarmaya çalışıyorsunuz böyle bir can havliyle. Aman yıkılmasın bu tepsi der gibi. Yani mücadelenizde özellikle birilerinin de kurtarmaya çabaladığınız çıkmış. Birileri de zarar görmesin aman dur der gibisiniz. Şimdi bununla alakalı olarak önünüzde bir pervane çıkmış. Dön dolaş aynı şeyleri aslında tekrar ettiği bir görsel bu. Şimdi demişsiniz ki burada, yani falınız karışık çünkü kişiler çok. E, kendi hayatınız ama kendi hayatınızın dışında da neler mümkün acaba der gibi herkese bir yetmeye çabalamanız var sizin. Yani bir yemek pişiriyorsunuz bolca nine gibi herkes geliyor, öyle düşünün. Bir adım atıyorsunuz hepinizin dermanı olsun inşallah der gibi herkese yetmeye çalışıyorsunuz. Sorumluluklarınız fazla demek. Şimdi burada bir e, arada kalan ulak gibi, yani bir haberci gelmiş bu konularla alakalı cılız, zayıf, orta boylu bir insan gelip size bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Siz o kadar çok öfkelenmişsiniz ki bu anlattığı şeyle alakalı. Neden bunu yapıyorsun, sen nasıl buna izin verirsin ya da sen niye oradasın dercesine. Arkasında bir insan kalmış. Şöyle olmuş arkadaşlar, arkasındaki insanın da arkasında kalan ve onu terk eden biri var. Düşünsenize size biri kötülük yapıyor, birisinin gazıyla yapıyor. Ve o gazı veren kişi onu terk etmiş. Kalmış mı ortada dımdızlak. Ee, zor durumda kaldığı için size geri adım atıyor. Ama bunu da kendi gelip söyleyemiyor da e, işte ortak tanıdığınızı yönlendirmiş. E, siz de diyorsunuz ki ortak tanıdığınıza, sen böyle bir şeye niye kefil oluyorsun? Nasıl benimle buluşması için senin araya girmene izin verebilir? Sen de buna nasıl razı olursun? Sevdiğiniz bir insan.
E, ortak tanıdığınız bir insan, niye e, onu tutuyorsun gibilerinde öfkelendiğiniz birisi var. E, siz öfkelenirken bir de sizi elinden tutmuş büyük çene bir insan bak ayağınızdan tutuyor. Diyor ki bir dakika dur, patlama parlama, dur bir saniye bir dinle bakalım. Yani bir karışıklık yaşamışsınız ki böyle o ona bağlı bir şey söylemiş, o da ona bağlı, sizi birileri tutuyor. E, siz herkesin hayrına olsun diye mücadele etmişsiniz. E, sonuç sizi ciddi zorlamış. Böyle bir durum var. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Ne kadar çok öyle bir durum olursa olsun mücadeleniz devam etmiş. Bak kalbiniz ters dönmüş. Bir insana olan güveniniz azalmış. Bir insana olan sevginiz azalmış. Bir şekilde sen artık benim için bir hiçsin dediğiniz bir insan var. Arkanızı dönmüşsünüz. Böyle olmamalıydı der gibi çıkmış. Şimdi şöyle bir şey var. Böyle olmamalıydı dediğiniz durumla alakalı. Arkadaşlar bir haber geliyor. O haber sonrasında siz birisiyle yüzleşmeye gitmişsiniz. Yakın zamanda aslında bu meseleyle ilgili büyük bir yol kat ettiğinizi farkındasınız ama tam da gönlünüze göre olmadığı için tam da bitti diyememişsiniz gibi bir durum söz konusu burada. Şimdi arkanızda bırakıp yine yanı başınızda sizi destekleyen biri var. Az önceki tepsi küçülmüş. Yani siz bir kısmını zaten kurtarmışsınız. Artık o tepsi sizin için neyse tabii ki de kişiler, durum, olay, para. Belki paranın bir kısmını kurtardınız orada, bilmiyorum. Ee, bir kısmını kurtarmışsınız. Sonrası için şöyle bir durum var.
O daha da karışacaksınız ama e, bu olayın yarısını halletmiş, kalan yarısıyla mücadele edeceksiniz gibi. Bakın bir araba görüyorum. Bu arabayla birisi gelecek ya da siz bir yere gideceksiniz diyebiliriz. Evi, e, arabayı almak isteyen birisi misiniz? Hani belki de bir araba alma isteğiniz midir burada görünen, onu e, bilemiyorum ama e, şurada e, ayağı bağlı birisine yardım etmek niyetindesiniz. Yani işleriniz şöyle çoğalmış. Hem kendi işinizi çoğalt ya da toparlama ya da işte e, düzenleme, hem de onun yardımına koştuğunuz bir o dediğiniz, o da kötü, onun da işi dediğiniz bir o var burada. Şimdi şöyle söyleyeceğim size. O kadar çok e, şey hali var ki burada. Ne yapsam dediğiniz, nasıl yapabilirim dediğiniz bir süreç. Birisini de kucaklamışsınız. Yani dertlerinizi e, tabii ki de dermanı Rabbim verecek elbette ki, ama elinizden gelen mücadele sizi yoran bir mücadele şeklinde çıkıyor. Şimdi şuradaki o elinizden gelen mücadeleyle alakalı şunu söyleyebilirim. Ee, çok büyük oranda e, şey haliniz var. Plan, program haliniz var. Bir şeyleri istediğiniz gibi şekle koymaya çalışıyorsunuz ve burada da birini ikna etmeye çalışıyorsunuz. Bak durum şu şudur. Sen de böyle böyle yaparsan aslında biz şöyle rahatlarız gibi bir kişiyi de ikna etmeye çalıştığınız çıkmış burada. Şimdi hmm, hep ikilisiniz, hep ikilisiniz, hep konuşmalar var. Araya köşeye sıkışan var. Bakar mısınız falınızın curcunalığına? E, bir insan çok hapiste gibi çıkmış. Yani bu işin sonunda birisinin istediği gibi olmayacak. Olacak ama tam da gönlümdeki buydu diyemeyeceği bir şekilde olacak. Siz hepiniz, yani şöyle, siz bir Herkül değilsiniz. Bir şekilde bu iş, bu olaydan bir tarafın az da olsa ucu zarar dokunacak. Siz en azından zararın neresinden dönülürse kârdır diyeceksiniz. Yani olay tamamen kurtuldu, bitti değil de ben burada en az zararla nasıl çıkabilirim dediğiniz bir işin içerisinde olduğunuzu gösteriyor arkadaşlarım burada. O yüzden de size diyemiyorum ki ben e, şey hali var. Hadi bakalım geçmiş olsun, kurtulmuşsunuz hali var diyemiyorum. Ee, bunun mücadelesi var. Daha az zarar görebilmiş olmak en azından tek isteğim bu mücadelesi var burada.
Bir kere şöyle düşüneceksiniz, yapacak hiç de bir şey yok. Başka türlüsü olmayacak zaten. Ee, başka ne olabilirdi diye düşünmeyeceksiniz. Olması gerektiği gibi ilerleyen bir sürecin içerisindesiniz. O yüzden e, sizin burada bak ikili ikili konuşmalarınız giderek sakinleşmeniz ve zararı gören kişi yakınınız veya sizin ta kendinizse dahi olanın olduğu kadar olduğunu bildiğiniz için daha kabullenişe geçmişsiniz. Biraz kadercilik belki bunun adı ama en azından çok büyük bir sıkıntıdan daha azı şeklinde toparladığınız bir süreç olarak yansıyor. Üzgünüm, daha iyi bir haber vermek isterdim. Hafta sonunun aslında keyifli geçmesi adına mücadelenizin e, devamı var. Evet, ama mücadeleniz ne olursa olsun ancak olabileceği kadar olduğunu da kabullenişiniz çıkmış burada. Bu da sizi biraz da olsa rahatlatıyor aslında. Ee, şurada işte siz olayı Ocak, Şubat uğraşmış gibisiniz. Böyle Mart, Nisan devam edecek gibisiniz. Bir yol ayrımına gelmiş olup sonrasında da Nisan ayında bak burada yine senin destekçin var. Şuradaki ana temel para konusu güç ya da işte sıkıntıyı bittiği anlamına gösteren bir görsel o. Sıkıntı bitti dediğin, yüreğine oturan derdin ya da zaten parasal bir mücadelen şeklinde değerlendirebiliyorum orayı da. Ama günün sonunda, Nisan'ın sonunda bu parayla ilgili bir anlaşma yapmış olursunuz. Bu para da sizin rızkınız olarak çıkıyor mu? Evet, yani sen günün sonunda verdiğin tüm mücadelede iş yeriyle ilgiliyse de ancak o parayı o zaman alabileceksin. Evinle de ilgiliyse, haneyle de ilgiliyse ancak o zaman alabileceksin demiş. Bak zaten sonrasında rahatlamışsın ve şey diyorsun. Hani böyle borcunun son günleriymiş ve artık sen çok yorulmuşsun gibi bir yerde. E, günün sonunda çok şükür e, rahatlıyorum ya dediğin bir sürece doğru gidiyorsun aslında. Günün sonunda evet ben bu kadar zaten sıkıntı çekebilirdim. Çekmem gerektiği kadarını da çektim. Şimdi de artık ben burada e, neyi nasıl çözeceğim bundan sonrasına bakacağız artık dediğim bir görsel şeklinde çıkmış sevgili arkadaşlarım. E, dediğim gibi kar dediğiniz nokta zararın neresinden dönülürse diye baktığınız bir olay olduğu için öyle akçadır pakçadırdan ziyade toparlarsın sürecini, içinde rahatlar. Bak bu rahatlama mesela senin zaten o sıkıntı dediğin noktanın artık sonuna geldiğinden yani. Bu da iyi bir şey tabii ki de.
Şimdi iş yeriyle ilgili at gibisin. Kolun her zaman her yerde gibi çıkmış. At kısmetli olduğun, parayı kazanacağın ama böyle bir karıncavari çalışmaya devam edeceğin, sürekli işlerini aslında yolunda gidebilmesi için vereceğin emekten bahsediyor. Emeksiz yemek zaten olmaz. Zahmetsiz de olmuyor. Hepimiz biliyoruz. Ama en azından burada bir rahatlama evresi vardır. Oh be dersin demiş burası. Onun dışında e, şöyle bir e, durum var. Ailede taraf olunmuş artık. Yani sen Seferoğulları, Tellioğulları dediğin, çok sevmeden de olsa görüşmeye devam edeceğini kabullendiğin, hani bayramdan bayrama, düğünden düğüne, bundan sonrası böyle dediğin bir kabullenişin çıkmış. Yani çok sevdiğin, eskiden çok sevdiğin kuzenine belki artık mesafeyi koyduğun anladığım kadarıyla. Öyle bir görsel var en azından burada onu gösterebiliyor. Ee, onun dışında arkadaşlar e, evlilik kısmı nasıl olur peki Buket ya desen balık gibisin. Bazı olayları halletmiş, önünü açmışsın. Balık gibi çıktığın kısmetli olduğun bir döngüyü te- temsil ediyor. E demek ki uğraşların sonrasında evlilik hayatın nasıl ilerliyorsa en azından onun yolunu açmışsın, aşıyorsun e, diyebileceğimiz bir görsel o açıkçası. Tabii ki de sadece görebildiğimi aktarmaya çalıştığım bir açılımdı. Bakalım tarot kartlarıyla neler söyleyecek. İş yerindeki e, her yere yetmeye çalışman, parasızlığın, haksızlığın sonlanması için vereceğin mücadele, fakat önün açık olduğu için de bu dar boğazdan kurtulacaksın, sen merak etme diyor aslında. Onun dışında kader çarkı, zaten kaderinde olan sınavını verdim ve bundan sonrası senin için artık bu kadar sınav diyebileceğin bir durumda değilsin. Hani burada da önünü açmış olacaksın e, sınavınla alakalı, aile sınavınla alakalı olarak diyor. Yani kader çarkı, kader artık ters döner. Bugüne kadar olanın tersine döneceksen merak etme gibi bir durum. Burada da erkeğin güçlendiği, güçlenmek için mücadele ettiği, parasal anlamda söz ya da işte davranış anlamında bir erkekten beklentiniz kadar mücadelenizin sonuna gelebilirsiniz. Onun sayesinde sen hiç merak etme, bu iş böyle böyle bu şekilde sonlanır diyebiliriz buraya da. Büyük oranda erkeğin gücü eline alınmış, sen merak etme demiş. Yuvan devam eder bir erkeğin güçlenmesiyle diyebiliriz buraya da. Tabii ki de sadece görebildiğimi aktardığım bir açılımdı. Sabrın sonu selamettir arkadaşlar. Ee, bazen istediğin gibi olmuyor dediğin nokta aslında hayırlı olandır. Ee, sizin de dişinizi sıkmanız gerektiği çıkmış burada. Elbette ki günün sonunda yüzünüz gülecektir tabii ki de.
İnşallah az zararla dediğiniz gibi işte buradaki falın enerjisi neyse az zarar alarak devam ettirdiğiniz bir döngü olsun. Hepinizin hayrına olsun diyorum. Görebildiklerimi aktardım. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sabah akşam bakımlarıma sayenizde devam edebiliyorum. Aslında sizin yorumlarınız ve desteklerinizdir beni burada tutmaya devam edebilecek güç. O yüzden en büyük teşekkür sizin derken bunu samimiyetimle söylüyorum. Sadece derdiniz büyük ama dermanı Rabbimde. Ya sabır arkadaşlar, başka ötesi var mı? Neler aşıldı, bu da geçecek tabii ki de demek lazım. Yeter ki sağlıkla sınanmayalım. Sevdiklerimizin ve kendi sağlığımızla sınanmadığımız huzurlu bir hayatınız olsun. Gönlünüzden geçirdikleriniz de tez zamanda gerçekleşsin inşallah dedikten sonra bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar arkadaşlar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.